Evet, merhabalar, iyi pazarlar herkese. Selam arkadaşlar. Umarım herkesin keyfi, sağlığı, sıhhati iyidir, yerindedir. Şimdi bu hafta yeni haftaya başlayacağız. Bugünden sizi hazırlamak istedim. Yarın ayın 15'i CHP kayyum kararı. Yani kayyum demeyelim de CHP'nin mahkeme kararı var. Çok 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 önemli bizim piyasalar için. Eylül ayında girerken dedik ki bu siyasi taraftaki belirsizlikler, işte tüm bunlar yavaş yavaş netleşmesi ve bu belirsizliklerin ortadan kalkması lazım. Ve şimdi işte o ayın 15'i diye beklediğimiz gün geldi çattı yarın. Şimdi yarını bir anlatacağım size. Bakalım piyasaları nasıl etkiler, ne gelirse ne olur. Bu bir. İkincisi, hafta devam ederken çarşamba gününe geldik. Ayın 17'si. Amerika Merkez Bankası Fed'in toplantısı var. Daha doğrusu faiz kararı var. Evet, bir faiz indirimi bekliyoruz. Ama yani her şey bu kadar kolay mı? Tamam, faiz indirimi FED hep öngörülebilir oldu. Yapar faizini geçer. Peki böyle mi oldu? Böyle olmadı. Şimdi piyasaların içerisinde ve beni de düzenli takip ediyorsanız öyle değil. Ve hep sürprizlerin çıkma ihtimali, özellikle de işte böyle Powell'ın konuşmaları çok çok önemli bir hal alıyor. Özellikle de çok çok ne diyelim hani kritik zamanlara geldik. Kritik eşiklerdeyiz. Hem içerisi için öyle hem dışarısı için öyle. Şimdi şöyle bir değerlendirme yapalım. İsterseniz bir önce içeriden başlayalım. Bizim borsaya bakalım ve yarınki mahkeme kararına bakalım. Arkadaşlar biz yaz boyunca borsa yani şöyle bir iki ay falan iyi gitti. Faiz, Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle beraber. Ama dedik ki Eylül ayı sıkıntılı, kritik. Neden? Çünkü siyasi tarafta belirsizlikler var. Neden? Çünkü 19 Mart'ta İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla beraber farklı bir sürece girdi. Ülke olarak siyasi tarafta birçok belirsizlik ve şok haberlerin geldiği bir süreç. Dolayısıyla da bir Eylül ayını görmek lazım. Eylül ayı ile beraber çünkü hızlanacak ve nitekim de o mahkeme kararı da Eylül ayında gelecek demiştik. Bu 19 Mart'ta başlayan o süreç, yazın devam eden operasyonlar ki onlar hala devam ediyor. Neyse, şimdi dolayısıyla yükselişin kalıcı olmayacağını borsa için konuşmuştuk. Yükseliş kalıcı değil, evet biraz gitti ama gördüğünüz gibi yani bütün karlar, şunlar, bunlar, her şey tamamen neredeyse böyle minimumlara indi. Neden? Çünkü büyük yatırımcı şunu çok iyi biliyor. Sattı. Balinalar diyelim, bunlar satarlar. Yani Eylül'de bu riski almak istemediler. Dolayısıyla da biz bunları bekliyor muyduk? Evet, yani bunu hazırlık zaten yapmıştık.
Şimdi geçen hafta Merkez Bankası faizi indirdi. Ne güzel. Ve devamında da aslında faiz indirimleri gelecek mi? Evet gelecek. Buna rağmen borsa gördüğünüz gibi önü kapalı. Morali bozuk. Ne yaptı? İşte 10.380'lerde mi kapanış yaptık? 10.372'de bir kapanış yaptık. Çok hoş bir yerde bir kapanış olmadı ki 11.000'lerin üzerinden buralara geldik ki faiz indirimi de var, öyle değil mi? Demek ki ne oldu? Biz haklı çıktık. Yani ben haklı çıktık derken hani bunu övünmek için demiyorum ama hani olanla olmayanı da söylemek de lazım. Eylül ayı riskli, yükselişler kalıcı olmaz. Dolayısıyla Eylül ayını görmek daha mantıklı. Bu bir rally değil. Bunları konuştuk ve geldiğimiz noktada işte yani dediğimiz gibi, düşündüğümüz gibi, anlattığım gibi bir senaryonun içerisindeyiz. Şimdi Eylül ayı işte bu nedenle aslında Merkez Bankası faiz indirimi yapsa bile siyasi taraftaki hareketler çok daha önemli olacak. Piyasa bunu bekleyecektir, görmek isteyecektir dedik. Şimdi biz Eylül ayına girdik. Girdikten sonra İstanbul CHP iline işte kayyum atanma haberi çıktı bir anda. Orada bir hareketler başladı. Aslında tetik orada çekildi ayın 15'i gelmeden. Piyasanın orada bir morali zaten bozulmaya başladı. Faiz indirimi gelse bile moral bozukluğu devam etti. Neden? Çünkü ayın 15'inde de şuna çok inanılmıyordu. Yani hani mahkeme kararı ertelenebilir. Mutlak butlan çıkmaz. Yeni şimdiki aynen bu şekilde devam eder filan. Fakat bunun aslında kazın ayağının böyle olmadığı görüldü. Şimdi bakın bu olay böyle bir şeyle toparlanacak bir şey değil. Şimdi İmamoğlu içeride, davası devam ediyor. İçeride yine belediyelerle alakalı yapılan bir sürü operasyonlar var. Bunlar işte içerideler, operasyonlar devam ediyor. İki. Ondan sonra işte bu CHP iline kayyum Gürsel Tekin'in gelmesi, ondan sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun yoğun bir şekilde mutlak butlan çıkarsa göreve gelecek olması. Yani bu hareketle baktığınız zaman hani bunların hani olmaz, olmaz diyemeyiz. Olabileceğini bize aslında ne yaptı? İstanbul iline kayyum geldiği zaman bu bize gösterdi. İşte piyasanın orada morali bozuldu. Gerçi sonra Ankara'dan ikinci bir karar çıktı ve dedi ki ikinci kararda o çıkan kararın tam tersi bir karar. Orada yine piyasa biraz morallendi, bir toparlandı filan. Neyse, yani şunu demek istiyorum. Bu taraftaki hareket ve buradan çıkacak karar çok önemli. Yarın gelecek bu karar. Yarın ayın 15'i. Yani yarına çok dikkat etmemiz lazım. Peki ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar mahkeme ertelenir. 2-3 tane ihtimal var. Ertelenir. Mutlak butlan çıkar.
Mutlak butlan çıkmaz, iptal olur, olduğu haliyle devam eder. Tamam mı? Yani olumlu, olumsuz, nötr. İnşallah, <laughs> inşallah, şöyle inşallah. Artık hani buradan bir karar çıkması bence herkes için en iyi olanı. Ne olacaksa olsun. Çünkü ertelenmesi iyi değil. İyi değil, yine ertelenecek ve yine biz bekleme sürecine gireceğiz. Ah, o gün gelecek de ne olacak filan. O nedenle yarın olumlu olumsuz bir karar gelmesi bence piyasalar için kötü de olsa iyi olacak diye düşünüyorum. Şimdi yarın borsa açısından tabii ki ele alalım. Borsa açısından yarın olası bir mutlak butlan ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun geri gelmesi gibi böyle bir karar çıkması halinde borsada satışların devamını görürüz. Yani bu satışlar devam eder. Büyük bir çöküş olur mu? Bence şuna bakmamız lazım. Tek başına bu kararla büyük bir çöküş değil, anca bir düşüş olur. Ama çok büyük bir çöküş, çok büyük bir satış gelebilmesi için bu işin dağılması lazım. Yani büyümesi gerekiyor. Nedir o büyüme? Mesela Gürsel Tekin'in İstanbul'la işte kayyum atanması, onunla birlikte işte partide etrafında insanların işte gelmesi, sokağa dökülmesi veya ne bileyim işte polis ekipleri geldi vesaire. Yani olayın büyümesi. Dolayısıyla karar geldi. Olumsuz bir karar gelirse bunun da hani devamında ne kadar sokağı etkileyeceği konusu, yani ne kadar büyüyeceği konusu piyasada o kadar satışların derinleşmesine sebep olur. Buraya bir dikkat edelim. O nedenle bence kararı duymakta, görmekte fayda var. Yarın ne olacağıyla ilgili olarak. Hani hafta sonu belki bir şey çıkar dedik ama şu saate kadar benim gördüğüm kadarıyla bir şey gelmedi. Yani ben daha bu yayını yaptığımda böyle bir karara rastlamadım. Şimdi dolayısıyla bir görmekte fayda var diyorum. Şimdi bunu bir kenara yazdık. İkincisi, olası diyelim ki iyi bir karar geldi. Piyasayı rahatlatacak olumlu bir karar çıktı. Yani kayyumdur, odur, budur, mutlak butlan bunların hiçbiri çıkmadı ve olumlu bir karar çıktı. Ne olur? O zaman piyasa yukarı gider. Tamam, piyasa kaldığı yerden yukarı devam eder. Fakat diyorum, şu var, şuna bakmamız lazım. Yarın bu gelecek olan kararla beraber çok hızlı, sert ileri geri hareketler görme potansiyelimiz var. Bence burada olumlu karar çıkarsa zaten problem yok. Piyasa yukarı gider. Ufak tefek belirsizlikler yine olur siyasi tarafta ama yine de yukarı gider. Ama negatif bir karar gelirse borsada satış görürüz. En kötüsü de bu satışların nerede duracağı konusu. Bunun da bağlı olduğu yer, bakın tek tek hiçbir seviye vermiyorum. Hiç gerek yok. Nerede duracağını ancak bu olay ne kadar büyüyecek konusu önemli olacak. Dediğim gibi olay daha dağılırsa, İşte siyasiler sert konuşursa, olaylar büyürse, sokaklar şunlar bunlar gibi durumlar olursa satışların da derinleşme ihtimali var. O nedenle çok acele etmemek gerekiyor. Ha öyle bir diyelim ki böyle bir durum yaşadık. O zaman da tabii ki satışta ona göre, yani borsadaki satış ve düşüşte o sertlikte olacaktır. Ama şunu da unutmayalım. Her halükarda bu iş bir yerde bağlandıktan sonra borsa yoluna devam edecek. Dolayısıyla elinde malı olanlar için zaten şu ana kadar satmadıysanız, tuttuysanız elinde malı olanlar için tutma. Çok sert bir düşüş olması halinde, büyük bir çöküş, büyük bir sert düşüş olması halinde de yine uzun vadeli toplayanlar için bir fırsat olacaktır. Fırsat olarak alım fırsatı olacaktır diye düşünüyorum. Kısa vadeli işlem yapanlar, al-sat yapanların da özellikle bu haberi duymaları, görmeleri ve onların daha dikkatli olmaları lazım. Çünkü volatilite de çok hızlı olur. Yani çok hızlı yukarı çıkıp çok hızlı satışta yiyebilir. Piyasanın şöyle bir kafasına karışabilir. Neyse, burayı biraz uzun anlatmış oldum ama durum böyle. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Bu haftanın önemli ikinci günü çarşamba günü. Yani bir çöküş olur mu? Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararının olduğu gün ayın 17'si çarşamba günü. Evet. Hemen şuradan ayın 17'sini bir salı ve geldik ayın 17'si. 17'si çarşamba günü, 17 Eylül 2025 çarşamba günü saat 21'de bizim saatimizle FED faiz kararı var. Şimdi burada 0.25 baz puanlık faiz indirimi bekleniyor. Tamam, burada bir sıkıntı yok zaten. O faiz indirimi gelir. Genelde bugüne kadar FED yanıltmadı. Her zaman sürprizler olabilir. O da ayrı konu. Ama çok dikkatli olmamız gereken çok önemli bir toplantı FED açısından, piyasalar açısından inanılmaz kritik. Neden? Şimdi genel itibariyle piyasalarda altında, gümüşte rekorlardayız. Yani en tepe noktadayız. Amerika borsaları yine zirvelere yakın bir noktada. Kripto tarafında zirvelerden biraz uzak olsak bile yine de toparlanma sinyalleri var. Ve dolar endeksine baktığımız zaman 97.55'lerde hani çok güçlü olmayan ama yani çok da zayıf olmayan bir konumda, öyle söyleyelim. Tahvil tarafı 10 yıllıklar biraz daha böyle stressiz bir yerde. Yani daha ne diyelim, hani böyle çok acayip sert yükselişler yok. Dörtler civarına kadar geldi neredeyse 10 yıllıklar. 30 yıllıklar da biraz daha böyle, o da çok sert yükselmişti. Orada da az da olsa bir rahatlama var. Yani piyasa için çarşamba günü ya tamam ya devam.
Edilecek bir gün. Şimdi ne olabilir? Şimdi bakın, Amerika'da enflasyon yükseliyor. Ve yeni normal Amerika'da enflasyon %2 değil %3 artık konuşuluyor. Yani yeni normal %3. O nedenle neden yeni normal %3? Çünkü tarifelerin etkisi, enflasyon yapışkan, belli ki düşmüyor çok fazla. Çekirdek enflasyon %3, 3.1'lerde. Enflasyon yüksek. Fakat buna baktığınız zaman tek başına Fed'in faiz indirmemesi lazım. Neden faiz indirimi konusunda piyasa bu kadar umutlu? Çünkü istihdam piyasası çok bozuldu. İnsanlar işini kaybediyor ve burada korkulan şu, bir resesyon mu var yoksa? Yani bir durgunluk, bir resesyon başladı da kimsenin haberi yok mu? İş gücü piyasası aylardır bu kadar soğumuş, bu kadar iş kaybı var. Bundan korkuluyor. Şu anda biraz piyasalar şu anda iyi olsalar bile çarşamba günü Powell'ın konuşması belirleyici olacak. Neden? Ne diyecek? Bize önümüzdeki dönemle alakalı faiz indirimleri devam edecek mi, etmeyecek mi? Ne minvalde devam edecek ve ekonomik olarak ne öngörüyorlar? Mesela bir stagflasyondan bahsedecek de öyle bahsetmezler tabii. Mesela büyüme anlamında, enflasyon anlamında gidişatı nereye, nasıl görüyorlar? Şu anda bence Amerika'da bir stagflasyon var. Var. Ha, bu teknik olarak veya işte bazı rakamlara bakarak işte kabul etmeyebilirler. Yoksa bile kabul edecekler ve bir gün oraya doğru gidiyoruz. Yani resesyon değil, stagflasyon. Yani enflasyon da yüksek. Hem durgunluk, durgunlukla beraber yüksek bir enflasyon. Oraya doğru gidiyoruz. Bence onun içerisindeler. Bunu bir şekilde bir gün kabul edecekler. Şimdi piyasa çok bu resesyonu görmek istemiyor. Piyasa dediğim ki Amerika borsaları, kriptolar, riskli piyasalar. O nedenle şu an iyiler, bu noktaya geldiler. Yani bir resesyon varsa da şu anda yok diyorlar. Yani çıkacaksa da bu önümüzdeki zaman içerisinde 2026'da mesela çıkabilir. Ama şu anda yok diyor. Şimdi bu nedenle Powell çarşamba günü yapacağı konuşma, tamam bir faiz indirimi yaptık ama devamında bu faiz indirimleri gelecek mi? Piyasada bir resesyon var mı? Enflasyonda önümüzdeki dönem bir yükseliş bekliyorlar mı? Ki bence en son projeksiyonda aslında bir stagflasyonun altını çizmişlerdi. Nasıl? Büyümeyi aşağıya, enflasyonu yukarı yönlü revize etmişlerdi. Bana göre bu bir stagflasyondu zaten. Beklentisiydi zaten. Şimdi peki ne olursa ne olur piyasada? Bir kere eğer Powell çarşamba günü çok güvercin konuşursa, önümüzdeki dönem faiz indirimleri de artacak, piyasada her şey yolunda, bir resesyondan da korkmuyoruz ama iş gücü piyasasında soğuma var. Bu nedenle biz başladık, şeyi düşüreceğiz, yani faizi düşüreceğiz. Enflasyonda çok kalıcı bir bozulma da beklemiyoruz. Yine de her toplantıdan toplantıya karar veririz gibi gibi böyle olumlu şeyler konuşursa, Jackson Hole'de yaptığı gibi piyasa burada kaldığı yerden yukarı gideriz. Her şey yukarı gider. Yani kriptolarda, Amerika borsalarında, altında, gümüşte Amerika borsaları da hepsi yukarı gider. Dolar endeksi zayıflar, güç kaybeder ve zaten faiz indirimi ve piyasaya para çıkması demek. Dolar zayıfladı, işte piyasaya para akacak, dolayısıyla her şey yukarı gider yemiş. Peki bu kadar kolay mı olur? Şimdi bir de diğer bir senaryoyu konuşalım. Diğer senaryo şu. Eğer Powell şahin bir konuşma yaparsa, yani olumsuz negatif bir konuşma yaparsa o zaman piyasada satış görürüz. Genel itibariyle her yerde satış olur. Ama şimdi o yapacağı konuşmanın içeriği ne olacak? Mesela bir resesyondan bahsederse, bir stagflasyondan bahsederse, bu minvalde projeksiyonlar ve bu minvalde beklentilerle ilgili bir şeyler gündeme gelirse riskli piyasalar için iyi olmaz. Piyasalar düşebilir ama büyük bir çöküş olması durumunda her şey satış yer, altında başta olmak üzere. Fakat şunu unutmayın, altın her halükarda stagflasyonda ve resesyonda ayağa kalkacak bir yatırım ürünüdür. Önce dayak yer, çünkü piyasa likitte geçer. Likit olduktan sonra alım anlamında ilk çıkacak olan altındır. Biraz detaylı anlatmış olabilirim ama durum böyle. Yani çöküş ve çok sert düşüşlere de hazır olun. Piyasa kaldığı yerden de devam edebilir. Ha, çok sert bir düşüş, bir çöküş görürsek çok güzel bir fırsat verecek anlamına geliyor. Onu da o gün konuşuruz. Alım için fırsat mı değil mi o gün? O gün zaten çok işlem açmaya bence elverişli bir gün değil. İlla alacaksanız, illa satacaksanız kademeli yapmakta fayda var. Yani birkaç defada almak ya da birkaç defada satmak, kademeli alım satım mantıklı olan, toplantı öncesi, toplantı sonrası. Ama onun dışında o günü bir yaşayalım, bir net bir durumu görelim, anlatılanları duyalım. Ondan sonra yön nereye, ona göre yolumuza bakalım. Şimdi ben, katılıcılar biliyor, bugün onlara bir yayın attım. Ve hem bizim borsa için hem Amerika borsaları için bir fon videosu zaten atmıştım. Yani ne alabiliriz? Hani fonla ilgili bilgi bekleyen varsa ondan sonra katılda var. Bu yani genele açık da çok fon videosu yaptım. Yapıyorum da. Ama en son yaptığım bir şey vardı. Bir fon, hangi fonları alabiliriz? Çoğunu zaten biliyorsunuz ama ben orada bir böyle bir seçtim, yani bir 7-8 tane seçerek atmıştım. Dileyenler varsa oradan hani onları da tekrardan şöyle bir dönüp bakabilirler. Bir ay falan oldu yani biz o şeyi, fon videosunu yapalı. Çünkü orası da sürekli değişiyor aslına bakarsanız. Şimdi genel söyleyeceklerim, Bu hafta için bunlar çok fazla konu var elbette ki. Amerika tarafı örneğin aşırı karışık. Yani Amerika'da da problem siyasi anlamda da içerisinde de çok ciddi karışıklıklar var. İşte Trump'ın agresif çıkışları var, jeopolitik riskler devam ediyor. Hani biraz böyle kısa vade gündemi bu hafta biraz yorumlayalım dedik. Ama yani jeopolitik anlamda da çok büyük riskler var karşımızda. Bu nedenle aslında dünya için hala bazı şeyler net olsa bile bazı şeyler hala belirsizliğini devam ettiriyor. Kısa vadede bazı şeylerin, belirsizliklerin gitmesi lazım ama biz zaten orta uzun vadede nereye gideceğini biliyoruz. Şimdi bitirmeden önce şunu da buraya ilave edelim yeri gelmişken, gerek var mı bilmiyorum ama yine edelim. İçeride biliyorsunuz faiz indirimi geçen hafta geldi. Şimdi devamında da artık yavaş yavaş para piyasaya çıkacak demektir ama bu siyasi taraftaki risklerin ve netleşmelerin olması lazım. Yabancının gelmesi için bu şokların bitmesi, netleşmesi gerekiyor. Borsanın çıkması için netleşmesi gerekiyor. Ama her halükarda burası da netleşecek. Faiz indirimleri de başladığına göre yavaş yavaş faizden para çıkıyor. KKM zaten bitti. Yani yıl sonuna kadar, yani yavaş yavaş geçmediyseniz bence hani hala geçmediyseniz, çünkü ta işte Ağustos'ta biz bunu konuştuk, hani artık son zamanlar Eylül'de geçmek gerekiyor falan dedik. Döviz ve döviz endeksli ürünlere geçmek gerekiyor. Döviz kısa vadede lazımsa alabilirsiniz ama yatırım olarak düşünüyorsanız döviz alınmaz, döviz endeksli ürünler alınır. Bakın dolar TL 41.35, yani kur da artık biraz hızlı gidecek. Kura da yol verecekler. Ha belki bir hızlı bir devalüasyon o da olabilir ama neticede bunu ya bir seferde yapacaklar ya yavaş yavaş yapacaklar. Yani kur da gidiyor. Doların gitmesi, kurun da harekete geçmesi döviz endeksi ürünlerde de tabii fiyatlama anlamında olumlu olacak. Bu nedenle artık faiz yavaş yavaş cazibesini kaybederken daha böyle sağlam, ben sağlamcıyım diyenler yavaş yavaş altın tarafına, gümüş tarafı, gram altın, gram gümüş. Ondan sonra yine borsa tarafı biraz da böyle risk sevenler için, uzun vadeli değerlendirmek isteyenler için ufak ufak ortaya çıkabilir. Yavaş yavaş geçilebilir. Bir de tabii bu işin işte konut tarafı var, emlak tarafı var, başka şeyler de var. Onları da konuşuruz ama şu karışıklık bir bu hafta bir yarını bir görelim, edelim. Zaten her gün yayın yapıyoruz, burada konuşuyoruz. Yani durum böyle arkadaşlar. Evet, kendinize çok iyi bakın.
Güzel bir hafta dileyelim ama zor bir hafta olacak. Her şeye hazır olmakta fayda var. Panik yapmamak gerekiyor. Lütfen panik yapma. Ay çok düştü. İşte gümüş buradan deli gibi düştü. Altın buradan sert düştü. Aman aman. İşte mahvolduk, öldük, bittik değil, alım fırsatı olacak o. Bir de altın S1. Lütfen altın S1. Bugün yine konuştuk, katılda bir yayın attım. Altın S1 şu anda normal fiziki altından normal piyasadaki altınla arasındaki fark %20'ye kadar çıkmış durumda. Çok büyük bir fark bu. Bu sene bir kere daha öyle olmuştu. Şunu unutmayın, bu seviyelerden altın S1 almak yerine beklemek biraz daha mantıklı. %20 fark çok oldukça yüksek. En azından, çünkü neden yüksek? %20 fark. Düşüş olduğunda diyelim ki bu hafta olası bir düşüşte altın S1 diğerine göre çok daha hızlı geri çekilir. Bu seviyelerden almak yerine biraz geri çekilmesini, aradaki makasın kapanmasını beklemek mantıklı. Olası aradaki fark %8-10 benim normal kabul ettiğim makas farkı. Ama şu anda aşırı yükseldiği düşüşler de bir o kadar sert olur. Kar alımı yapılabilir. Bir miktar kar alımı yapılabilir. Çünkü çok yükseldi, sert düşerse. Özellikle trade edenler açısından, kısa vadeli işlem yapanlar için söylüyorum. Çünkü kar alımı geldiği zaman, satış geldiği zaman burası çok hızlı aşağıya geliyor. Altın S1'e biraz şey yapalım. Yani dikkat edelim. Aradaki makas çok çok yüksek. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.